Ankara'dayım. Bu karantina sürecini Ankara'da geçiriyorum. Ve yaklaşık yirmi bir gündür evdeyiz. Ee, sadece onar gün arayla iki kez, e, yiyecek almak için dışarı çıktım. Onun dışında bütün zamanım evde geçiyor. Ee, sabırla bugünlerin geçmesini bekliyoruz. Ee, Benim evde zaman geçirmekle ilgili çok fazla pratiğim var. Yani ev insanı ya da atölye insanı dedikleri, e, türden birisiyim galiba. Dolayısıyla hiç hani e, evde ne yaparım, ne ederim konusuyla ilgili benim hiçbir zaman sıkıntım olmadı. Kendimle de aram hep çok iyidir, çok iyi zaman geçiririm. E, bugünlerde ne yapıyorum? Çiçeklerim var. O-, onlara her gün yeni bir şekil veriyorum. Evde yerlerini değiştirip bahçeyi <laughs> yeniden organize ediyorum. E, şömine yakmayı seviyorum. Ateş sesi çok çok iyi geliyor bana. E, onun dışında kızımla birlikte işte ortaokula başladım tekrar. E, onun ödevlerini yapıyoruz. E B A'dan onun derslerini dinliyoruz. Bunun dışında da radyo tiyatrosu ve sesli kitap dinleyerek eğer başka bir şeyler yapıyorsam o arada o şekilde vakit geçiriyorum. E, şu anda üstünde çalıştığım bir takım, e, küçük resimler var. E, bunlar biraz, e, zaten hali hazırda devam etmekte olan, e, imgelerin çeşitlenmesi gibi, e, tarif edebilirim. Bir yandan da sanki bir dönüm noktasındayım ve bir şey olmasını, böyle bir, e, yeni bir keşif yapmayı bekliyor gibiyim. Yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım bilmiyorum ama öyle bir, e, dönüm noktasında olduğumu, e, hissediyorum. E, bu karantina günleriyle ilgili belki şöyle bir şey söylemeyi çok isterim. Bunu öğrencilerime de hep söyledim. E, yani sanat sonsuz bir özgürlük içerisinde yapılmıyor. Kuşkusuz, e, sanatın çok özgürlüğe ihtiyacı var. Alanımızın geniş olması gerekiyor. E, daha kolay çalışmamız, daha kolay üretmemiz gerekiyor. Ama yaratmak bence bununla ilgili bir şey değil. Yani o fikir aşaması en azından. O nedenle, em, aslında belki de bu tam bugünlerde kendimize meydan okumalıyız. Yani, em, elimizde küçücük bir malzeme var ve onunla kendi düşüncemizi nasıl, e, dile getirebiliriz, nasıl ortaya koyabiliriz? Bu konuda kendi kendimize bir, e, meydan okuma, e, ya da ne bileyim zorlama gibi bir şeye girebiliriz, e, tutuma girebiliriz. Bunun hiçbir sakıncası olmadığını düşünüyorum. Çünkü sonuçta böyle zamanlarda önemli olan devam etmektir. Yani bir şekilde bugünleri atlatmaktır. Buradan bir başyapıt çıkar mı, çıkmaz mı? E, hangimiz hayatta kalırız? Tutumlarımız nasıl değişir? Onları hiç kestiremiyorum ama, e, hayatta kalmak, yani hayatta kalmak derken devam ediyor olmak bence önemli böyle zamanlarda. Çünkü tarihte pek çok kez, e, kesintiler olmuş, savaşlar olmuş, hastalıklar olmuş. Ama Bize kalan binlerce eser olduğuna göre sanatçılar bir şekilde hayatlarına devam etmişler, üretmeye devam etmişler. Bu iyi bir ilham kaynağı diye düşünüyorum.